Alive in the circle of Magi, where we will thrive with our brothers. Enchanters remind that.
Evet, iyi arkadaşlarımız, güzel arkadaşlarımız, tatlı insanlarımız. Bu Castlevania için bir bildiri videosudur. Yaklaşık olarak e, bir dakikanızı alacak bir video. Zaten gördünüz. E, Castlevania'nın son bölümünde e, çok acayip bir e, lag ve delay yaşadık. Bu lag ve delay'i şöyle ifade edeyim. Yayından bir kesit olarak size buraya ekler miyim bilmiyorum. Belki storylere eklerim short'tan. E, herhangi bir tuşa bastığım zaman input öyle bir geç oluyor ki sanki on beş yirmi saniye o tuşa basmıyormuş, basıyormuşum gibi davranıyor oyun. Ve bundan dolayı bu çözüm, ya buna bir çözüm yolu bulacağım. Bir çözüm yöntemi bulacağım. Bulana kadar Castlevania olmayacak e, bu ay. Ve onun yerine Bannerlord'a geçiyoruz. Yani Castlevania elveda, Bannerlord merhaba. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere. Bu video böyle bitiyor. Tam şurada bir yerde bir şurada bir video var. Ona tıklıyorsun. Ama tam şu hizada şurada da abone ol yeri var. Benim fotoğrafım var. Ona basıyorsun, abone oluyorsun. Görüşüyoruz. Tamam mı arkadaşım? Discord'a geliyorsun. Aşağıdaki linklere bakıyorsun. Yapıyorsun. Haydi kendine dikkat et.